Evet arkadaşlar, geri, yani bayağı da video yapmıyorum çünkü şey için birazcık ya boş ver işte, ay boş verin işte iş, işim vardı. Evet arkadaşlar, şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Futbol böyle bir şey varsa yani bunu oynayacağız biraz, ondan sonra başka oyunlara geçeriz. Evet arkadaşlar, bunlar var. Bunu düzenliyoruz. Mesela ben buraya logomu Ronaldo Nazario koyayım. Zaten yapmıştım. Yine de koyayım, bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın işte buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan stoper ay yani santrafor mu diye bakabiliyoruz. Buradan isim yani reytingine bakabiliyoruz. Yani buradan bunu anlamadım. Bilmiyorum. Yani buradan da güçlerine bakabiliyoruz. Ben onu hiç ellemem. Yani burada burada da aynı güçlerine pas, pasını falan yapıyor. Her şey doksan dokuz. İsmi, ismi bir dakika. Nazario. Tamam. Arkadaşlar bunu bir dakika. Heh. Ya bunu böyle yapıp böyle yapabiliyoruz. Arkadaşlar burada kadro kurabiliyoruz istediğimiz gibi. Bakın mesela buraya yazıyoruz ama İngilizce. Burada da bayağı iyilerini veriyor. Mesela Michael Owen. Acaba hatırlayacak mı eskilerden bilmiyorum. Öyle yazılıyordu. Aa, Michael Owen vallahi hatırladım. Şimdi arkadaşlar bunu sizin fikirlerinizle yapacağım. Yani nasıl bir kadro oluşturayım diye ve YouTube'a atabilirsem de atacağım. Dur. Ulaşımı atalım. Arkadaşlar şimdi hemen oyuna geçiyorum. Pardon yani arkadaşlar, yani oyun oynayacağız böyle biraz. Şimdilik bir dakika arkadaşlar. Bir iş. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar evet. Evet. Evet arkadaşlar, E A Sports yani işte bu oyunu oynayalım dedim. Ben bu oyunu bayağı kastım. İsmim çok garip. Bunu da durdurup yazarsanız, istek atarsanız çok sevinirim. Oynarız. Kadrom fazla da iyi değil çünkü arada sırada oynuyorum. Şu açılırsa göster. Bir... Evet arkadaşlar, açıldı.
Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum çünkü futbolla falan ilgileniyorum. Büyüyünce futbolcu olacağım. Yani futbolla alakalı şeyler düşünüyorum. Yani videoda da yapacağım. Ne? Bir dakika. Ne olmuş lan? Dur. Bir dakika. Gen eksik. Dur dur dur. Ben mi yanlış gördüm? Çok burada bir şey olmuştu ama. Bir dakika. Böyle. Evet arkadaşlar. Ee, ben yo dur arkadaşlar, ben, ben ayarlıyorum kadroyu. Evet arkadaşlar, takımım böyle. Arkadaşlar yedekte doksanlık bu böyle bir Ronaldo'm var. Bunu koyamıyorum. Eksi bir gen düşüyor. Evet yani tabii gen çok önemli de değil ama ben yine de birazcık dikkat, biraz da değil aslında. Dikkat ediyorum işte. Evet arkadaşlar, takımım böyle. De bunu bu yanlış mı? Evet. Bir dakika arkadaşlar. Ee, burada hiç kimse yok değil mi? Bunu işte stoperde oynatsak. Dur. Dur dur. Bu oynamaz ki. Bırak bunu kendim olmaz. Neyse arkadaşlar, artık böyle kalacak. <laughs> Ee, arkadaşlar takımım böyle oldu. Şimdi hadi M C şaka yapıyorum. Ha, arkadaşlar bir de şey yapacağız. Bu, bu ne biçim bir takım? Neyse. Arkadaşlar bir de ben başka bir takım. Neyse onları size sonra anlatırım. Şimdi hemen maça gidiyoruz. Aa, arkadaşlar bakın üç bin iki yüz on liram varmış. Birazcık şey bakalım böyle. Herkes enerjilerini. Aha. Lütfen. Bak lütfen iyi bir şey gelsin. Bak, bak yüz, yüz beş, yüz, yüz bir gelmesin. En az pardon yüz bir, dur yüz, yüz bir, yüz iki gelmesin lütfen. Şunlara bak. Burada en çok istediğim Nesta. Nesta veya Nesta veya şey bu Rui Costa. Allah hadi ya. Hadi. Bastım.
Bis- Lan, Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Haydi bakalım ne çıkıyor. Ne çıkıyor? Ya kesin yanlışlıkla elim bastı ve bu zaten bende boşuna para gitti. Aynısı var zaten bende. Öf. Ben aslında birisi, birisine basabiliyor muyum? Aa. Üçlük oluyor da bir kalsın o ya. Neyse arkadaşlar, hadi gelin maça. Arkadaşlar teke tek oynayacağız. Ücretsiz oynayacağım. Ne çıkıyorsa çıksın. Yani arkadaşlar böyle kötü bir şey çıkarsa bir daha oynayacağım. Oyn oynaya bakacağım bu sefer. Benim seviyemde adamlar çıksın. Rakip bulundu. Bakalım bakalım bakalım. Aha. Bu ne biçim bir takım? Beni yeniyor. Aha. Öf. Nasıl yapacağız ki? Adam doksan, doksan sekiz altı yok. Benim doksan sekiz altı. Ay yok yok ya. Zor. Zor. Hadi be. Çok zor. Adamın tık. Bu benimki. Adamın... Oha. Bu ne lan? Ha benim, ha benim kalecim daha iyi. Ezik o. Başladık endik. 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 Arkadaşlar endik seven var mı ya? Yorumlar açık olursa yazın. İyi mi? Orta ya. Hani iyi de oynayabiliyor. Kötü bilmiyorum. Bana göre orta. O zaman şunu bir ye. Hocam. Hoca. Hoca nerede lan? Arkadaşlar hoca galiba düdüğünü şeyde unutmuş. Neydi onun ismi? İşte soyunma odasını unutmuş. Şu anda hakem yok. Ama var ya bir free kick olsun öyle bir gol atacağım ki. Çok inanıyorum.
Verdik pasımızı. Hoca. Ay, doğru aslında. Hoca nerede lan? Neyse. Şöyle bir hayır hayır sakın kayma ha. Ara pas öyle mi verilir? Arkadaşlar bir de kötü ay şey kötüyse özür dilerim görüntü. Yani şu an bir kötü. Arkadaşlar ben e-futbola başladım. Başladım değil yani. Oynuyorum da yanlışlıkla hesabımı sildim bunda. Ya ben bunda ne? Arkadaşlar Arkadaşlar bir dakika.
Ben o zaman kapı çalarsa
Ya tamam. Çünkü yani doksan ikilik kötü ya. Benim yüzlük donmuş yedi. Aa, ne? Ne? Hoca gerçekten mi? Burası ittirdi yani. Hadi ya tüm takım ileri hadi. Bir tane atalım. Ya. Yok daha olmaz. Hocam dur. bir sıfır. Ben ona böyle işaretler yaparım. Yaparım. Evet arkadaşlar öbür, öbür maça. Tamam bu benden kötü. Bu sefer de çok kolay yani. Her şeyimiz aynı olsa keşke. Ben doksan yedi, on iki doksan. O Ronaldinho. İyiymiş takımı. Da yenmesi imkanı değil. Ben reytinge falan bakmayacağım. E futbolda da burada da istediğimi koyarım. Şaka yaptım. Ya. Oh. Arkasını dönme mesela. Rağmen iyi olmuş. Ah. Ya bunu. Ya iki şut attım ikisi. Neyse. Aha.
Aha kaydım. Kay. Çabuk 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 çabuk. Tut lan. Schmeichel daha iyi ya. Ama aslında buradan da atar tabii son. Buradan atar ya. Buradan, buradan herkes atar. Aa, ben niye bu kadar kötü oynadım? Endik. Oh, ne? Yemin ederim. Neyse ya, bir şey demeyeceğim. Allah Allah. Al ikiyi de yedik. Nasıl ya? Ben... Öf öf. Ondan çıkabiliyor muyum ben? Neyse. Ya git ya arkadaşlar, başka oyuna vallahi çok canım bozuldu. Oynayalım. Arkadaşlar bir de yorumlar açık olsa bilir. Şarjım tam böyle video anında bir de şarjım bitmesi, hayır. Hayır. Uh, uh, uh. Arkadaşlar şarjım bitebilir. Video yarıda kalabilir yani. Ne oynayalım şu an şimdi? Birazcık bunu oynayalım. Anne bunu da aç ya. Neyse. Arkadaşlar ben bu bölümde kaldım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Arkadaşlar burada uzaktan vursam bile giriyor. Yani çok iyi bir oyun. Çok da zevkli. Ben uzaktan atmaya çalışacağım. Çalışacağım. Bak burası uzak da değil. Ama işte zorluğa göre kaleci de çok iyi oluyor. Şöyle arkadaşlar bir dakika şu interneti ben bir kapatayım. Yoksa reklam giriyor. Hiç istemiyorum reklam girmesini.
Kayıtta mı lan? Ah. Şöyle. Ya.
Günaydın, geç uyandın ama.
Evet arkadaşlar, orada bir reklam girmesi oldu. Reklam girebiliyor. İnterneti kapatın ben. Şey önceden kapatmadığım için oldu. Uf. Çok pis attı ama. Aha çok iyi. Aha gol. Gol gol gol. Hoca. Ha arkadaşlar burada bir de hakem de yok. Ne olursa olsun ne faul yapıyorsan yap. Hiçbir şey olmuyor. Of. Bakın işte arkadaşlar. Öyle bir gidiyor ki. Öyle böyle değil. Uf. Bir de kaleci uzaktan daha kolay yiyor ve arkadaşlar şeyler var, antrenmanlar. Ha arkadaşlar bir de şu an ben Ronaldo'yu seçtim de bir dakika gözükürse. Ha arkadaşlar bakın burada düz var, Mbappe var, şey var, Ronaldo, Squid Game'deki bir tane adam var. Cowboy var, yani Griezmann'ın yaptığı. Böyle bir şey var. Bu var. Bu var. Böyle normal. Mario var. Dans edici işte bu var. Şey var. Son. Sonic Son. Muhammed Salah, Haaland, Maradona ve Messi diye gidiyor. Ben Ronaldo, ben Ronaldo'cu olduğum için Ronaldo seçiyorum ama bazen değiştiriyorum. Aa! Hoşmuş şöyle. Arkadaşlar bir de git. Neyse. Arkadaşlar bir de gittikçe boz şey oluyor. Zorlaşıyor. Çok çok iyi gol attım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yes. Bunu alamazdım zaten o parayı. Ve şimdi galiba maça, hayır. Maça değilmiş. Uf, çok iyi. Evet. Aa, çok iyiydi arkadaşlar. Kayıtta mıyız? Evet. Aa, gol mü? <laughs> Onu çarptı ama yine de gol attı. Şaka. Dur. Deneyeceğim ben. Ya, ya ben oradan atacağım. <gasps> Ah be. Dur. Ya ben oradan atacağım var ya. Bilerek yaptım. Çünkü girme ihtimali var. <gasps> Bak. İki. Neyse. Direkler Kralı Hasan Mustang.
Ya atamıyorum. Al. Bak tam zamanı değilmiş. Nasıl şey ayarlamak lazım. Bak. <laughs> Ben sana direkt. Çok iyi. <gasps> O ne biçim bir goldü la? Neyse. Şu bundan sonra maç. Evet, bundan sonra maç diye biliyorum arkadaşlar. Evet. Ne? Neyse. <laughs> Burada da ne yazdı? Tamam, çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Yes. Ben yani full öyle yapıyorum. Bazen farklı yapıyorum da. Aha, ben tam buradan yazarım. Çok uzakmış bu da. Tamam, ben buradan atarım. Kale ya. İşte bir de bunun kaleyi bulmaması çok gıcık. Çok gıcık. Abi atam, atarım ben buradan. Kolay kolay kolay. Hocam. Hadi. Hadi atayım. Ya. Ha, tamam ben buradan atarım. Kolay kolay kolay. Herkese göre kolay. Ya, ya ben Hasan abiyle görüşeceğim, bana bir teknik versin şu crossbarlarla alakalı ya. Hadi. Tam ben, tam buradan çok kolay. Bak yine crossbar oldu. Var ya bak. Arkadaşlar yoruma yazın kaç tane bu oyunda direkt attım. dört beş tane olmuştur. Hepsi de Ronaldo ile galiba. Bak hadi. Allah sinirlerim bozuldu. Bak. Ya. Hadi atayım buradan. <laughs> O kadar denedim ki artık oyun isim vermiyor. Çek. Hadi. Tamam. Bu bölümü geçtik. Aha. Boş kale. Ne?
Aa, üh. Tamam. Evet, orta sahadan gol attı. <laughs>
Sahibi olan saygın bir sosyal
Attım, bana ne? Aha gol.
kıyafetler toplumsal bir
Saymıyoruz bunu. Aha gol.
değiller. İnsanların zamanla geçen artist arasında gerçek o.
Gol. Bu videoda kaç direk oldu acaba ya? Bak. Bak zaten direkt golü girdi ya. Allah Allah.
Siz kimsiniz acaba?
Aa, bir dört tane şey para kalmıştı.
Bu ülkenin vatandaşlarıyız.
Baba.
Vatandaş mı?
Evet arkadaş. Bu ne lan? Oo! İlk denemeden. Lan yanlış bastım. Arkadaşlar bu, e, e, benim şey yaptıklarımdan birisini seçin. E, e, bazı bölümlerde onlar, onlardan oynayayım ya. Eğer yorumlar açık olursa yazın. Ya. Heh. Yes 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 yes. Lan. Hakikaten direkt girdi Allah. Vallahi bilerek yapmıyorum ya. Aha gol. <gasps> Kaç metre lan bura? Arkadaşlar yorumlar açık olursa yazın kaç metre? Uh, elli bir elli iki metre vardır. Uh. Aha maç. Ya zaten yanlış yapmıştım. Gol, gol girme oran, oranı yoktu. Hadi. <gasps> Ah. Arkadaşlar bu oyunu internetlerinizi kapatarak oynarsanız çok daha iyi olur. Çünkü yoksa çok reklam giriyor. Aha. <laughs> Ya. Aha. Ya niye öyle? Tamam. Hadi gel ayak dışı. <gasps> Bak yine direkt.
Ya al. Ay ay. Bu sefer de kaleci tuttu. Arkadaşlar neyse tamamdır, ben deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Öf. Evet arkadaşlar, bu galiba iki yüz ellinci deneme. iki yüz ellinci deneme ya. Galiba iki yüz ellinci deneme yani. Çok yaptım. iki saattir, bir, bir iki saattir şu an bunu deniyorum ya.
Ben orasını bilemem.
Hadi.
Bu grubun lideri benim.
Allah.
Bu oyunu biz oluşturduk. Bütün bunların
Zaten, zaten o da direkt oluyordu ki.
Start. Ne var ki? Bu oyunu ilk kez oynayacağız. Henüz bu oyunu hiç oynamadık ki.
Yani şimdi bu oyunda siz vatandaşlarla orada mı çarpışacaksınız?
Aha.
Evet.
Ben artık bunu denemeyeceğim.
Resmi kart oyunları.
Olmuyor.
Vatandaşlara karşı onların canı pahasına oynanır.
Olmuyor dedim yani. Olmuyor.
Kaybedenlerin hepsi ölür.
Koysanıza ya.
Şimdi,
A sıfır sıfırmış.
bu oyunlar biz vatandaşlar için de oldukça ciddidir.
Şurada yazdı. Arkadaşlar bak bu bölümü geç, bakın bu bölümü geçtikten sonra artık yeter çünkü ben de çok yoruldum.
Oynayacağımız oyun şu olacak.
Saat kaç? Arkadaşlar saat yedide başladım. iki saatimi şeye harcadım. dokuz şu an. Saat şu an dokuz. Falan yani. <gasps> Ne oldu? <laughs> Dur ben bu golü izleyeceğim. Birazdan kadar. Ne oldu? <laughs> Neyse arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bye bye.
Kurallar çok verilen süre iki.